Kardeşlerim, üzeri dünyanın envai çeşit bin bir çiçeğiyle süslü yatakta bir dor iyon nizamı sütun gibi uzanmış. Mısır kraliçesi Lucien Margarita Kleopatra, sinek, sivrisinek, yakarcık, tatarcık ve bülümum haşerattan bedenini muhafaza eden cibinliğin altında vücudunun bütün kıvrımlarını adeta bir Paris Louvre Müzesi'nde sergiliyormuşçasına sergileyerek ve de saten çarşafları tırmalayarak, yırtarak, ter ter tepinerek kocası Roma İmparatoru Sezar'ın bir numaralı kumandanı Antonius'u bekliyordu. Antonius ise çok mühim bir harp toplantısının tam ortasında cep telefonunun ekranına gelen çikolatamı yedim, meyvamı yemeden seni bekliyorum sevgilin Kleopatra mesajını görünce birdenbire bir Apollo 79 füzesi gibi fırlayarak kardeşlerim, benim çok önemli bir işim var, acele gidiyorum demiş ve Mısır Sarayı'nın merdivenlerini beşer beşer fırlayarak soluğu Kleopatra'nın kapısında almış. Ulan demiş, içeride Roma İmparatoru Sezar'ın avradı beni bekliyor. Girmesem bu azgın karı, bu elekçi karı beni entarisiyle boğar. Girsem Sezar beni aslanlara, kaplanlara papara yapar. İşte böyle bir ikilem içerisinde düşünürken birden aman atın ölümü arpadan olsun, biraz da aslanların kaplanların karnı doysun demiş ve kapıyı omuzladığı gibi yatak odasının ortasına pimi çekilmiş bir bomba gibi düşmüş. Şerefsiz!
Hayasız şerefsiz.
Yatak yatak olalı böyle bir radyasyon, böyle bir dejenerasyon dalgası görmedi. İki tarafın artı ve eksi kutupları birbirine değdikçe gökyüzünde şimşekler çakıp alevler şelaleler yağıyor, şimşekler çakıyor.
Yatak. Oh, mamma mia! Ben yatak oldum olalı böyle bir sarsıntı, böyle bir zelzele görmedim. Ne yayım kaldı ne demirim diye dile gelirken yukarıdan gördüğü manzara karşısında beyazdan kırmızıya çalan cibinlik heyecandan kanatlarını çarpıyor, rüzgarı rüzgara katıyor ve haykırıyor. Bu ne lan? İnsanın insana yaptığı bu zulüm reva mı? İnsan yiyorlar. Derken şamdanlar titremeye başlayıp aman sabahlar olmasın diye bütün alevlerini söndürmüş. Fakat yatağın ortasındaki alev topu bırakın odayı, bütün Mısır'ı, piramitleri, kiremitleri, koramitleri, sfenksleri velhasıl teker teker hepsini gündüz gibi aydınlatmış. Yatağın üstündeki saten çarşaf bile kendinden geçmiş. Gemiler yelkenlerini indirip bağır bağır bağırmaya başlamışlar. Koşun, koşun kadın ve erkek. Dünya yüzüne geldi geleli böyle bir curcuna görülmedi. Ve bir anda bütün çanlar, kornalar, atraksiyonlar, klaksiyonlar, hakem düdükleri, horoz şekerleri ötmeye başlamış. Aa, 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 aa. Yeryüzünde çalmayan bir tek İsrafil'in borusu kalmış.
İyi de aga, sonra ne olmuş? Antonius ne yapmış?
Ne olacak ulan kıl cigarasını yakmış, Kleopatra'yı dürtmüş. Yap bir Sezar salatası da yiyelim demiş.
Oh! Vallahi içimde ne varsa her şey akıp gitti. Taarruz, evladım bir bardak su ver. Babanın canı için. İyi. Bir şey kaçırdın mı?